Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bahçemizden erikler topladık şöyle. Bunları satmaya çalışacağız. Burada 500 gram ayarladık. Bir poşet 500 gram. Yani bu poşetler 10 lira. Bu da 10 lira. Bir tane bir poşet tatlı erik, tane de
Aynen. Arkadaşlar bakın bir tane de tartımız var.
Arkadaşlar çünkü yani birisi daha az ister, birisi daha çok ister derse ilave edeceğiz. Bahçemizden bu kadar çıktı arkadaşlar. Belki bu videoyu beğenirsiniz.
Arkadaşlar belki vişneler olunca onları da satarız.
Belki armutları da yaparız.
Ama bakalım kaç lira kazanacağız. Belki de hiç satamayacağız.
Evet.
Hadi gelin buraya.
Satmazsak yükler miyiz bunu?
Yükleriz. Niye yüklemiyor?
Neyse arkadaşlar, çalışacağız.
Hadi gel. Yani gel otur. Arkadaşlar şöyle oturmalık yerlerimiz var.
Al.
Gel vatandaş gel. Vatanın köyüne gel.
Başlayalım artık.
Başladık.
Takip.
Yalnız şunlar uçmasın ha.
Az sonra.
Hadi satışa başlayalım.
Az sonra yapacağım.
Başladık. <laughs> Arkadaşlar biri gelince herhalde açarız. Arkadaşlar biz bir iddiaya mı girsek? Sizce ne kadar satarız sizce? Şöyle.
Bence en fazla bir poşet satarız. En fazla.
Bir poşet satabilir miyiz?
Yani hayır, en fazla.
En fazla.
Gel vatandaş gel.
Lan bakıyorlar. Arkadaşlar şu an utancımdan ölmek üzereyim.
Gel vatandaş gel.
Tamam sus ya.
Tatlı erik var, ekşi erik var. İstediğinizi alın buradan. Gel vatandaş gel.
Tamam duydular, sus.
Bizi duyan yok mu?
Oğlum susar mısın? Arkadaşlar ben şu an utancımdan ölüyorum ama bakın.
Vatandaş gel.
Arkadaşlar Enes susmuyor, bağırıyor.
Arkadaşlar satamıyoruz ya.
Arkadaşlar inşallah güneşten dolayı. Lan uç. Arkadaşlar şeyimiz uçtu. Alsana Enes.
O kadar yol.
Aha teyze geliyor.
Benim sayemde.
Bize mi geliyor? Geliyor mu? Abi geliyor mu? Arkadaşlar teyze geliyor.
Aha bir yolcumuz arkadaşlar, bir müşteri geldi.
Ana geliyor.
Arkadaşlar ilk eriğimizi aldık, bir tane ekşi erik sattık.
Sonunda arkadaşlar.
10 lira.
Sonunda.
Arkadaşlar iyi
Bir ekşi erik satıldı arkadaşlar ya.
Vallahi ciddiyim, satıldı ha. Şaka yapmıyoruz. Hadi bay bay.
Ama tanımadık bir değil.
Tanıdık biri. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar bir tane daha sattık.
Onu da aldık. Şu anda iki tane kaldı.
Arkadaşlar.
Tatlı eriğimizi sattık.
Arkadaşlar.
Tatlı yerimiz bitti. İki tane eksi.
Şu an iki tane ekşi eriğimiz var.
Arkadaşlar belki bu çok beğenilirse vişneyi armutu da yaparız.
Aynen, bu videoya 25 like gelirse
Arkadaşlar 200 aboneye çok az kaldı. Hadi.
200 aboneye 13 abone falan kaldı arkadaşlar.
13 mü?
Aynen.
189 11.
Ne bileyim, düşmüştür en son. Neyse arkadaşlar, bakalım şu iki eriği de alacak olan var mı? Hadi şu an 20 lira kazandık. Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir erik daha sattık. Bakın.
Bunu sattık ama.
Evet, sattık işte. Arkadaşlar şu anda bir tane kaldı. Onu da satabiliriz inşallah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu Enes'le de Talha sıkılmaması için bisiklet sürüyorlar. Bir de Talha'nın çok güzel minik bir bisikleti var.
Arkadaşlar baksanıza.
Arkadaşlar
Talha'nın bisikleti çok güzel.
Armutlar vişneler olunca bunun da videosunu çekeriz herhalde. Çünkü bu iş oluyor yani. Oluyor gibi görünüyor.
Ve Akgül tabelası.
<laughs> Akgül, Akif Akgül. Ama şuradaki mantıksız gibi geldi bana.
Akgül tabelası.
Canım Akgül.
Arkadaşlar bir tanesini sattık. Aslında yani bir tanesini sattık da dedi Enes'in babası aldı onu. Dedi ki bunu alıyorum ben dedi. Sonra dedi ki ne dedi ya, unuttum.
Ha. Bunu satarsanız almaya gerek yok ama satamazsanız getirin dedi.
Eğer birisi almazsa alıyor bak.
Evet, şu an kimse anlamadı.
Ya.
<clears throat> Yani biz anladık da nasıl kuracağımızı bilmiyoruz. Neyse işte bir bunu aldı.
Hakem oradan çık.
Sonra dedi ki bir şeyler dedi işte arkadaşlar, boş verin.
Niye buradan geçiyorsun? İn.
Hadi görüşürüz.
İn ben.
Arkadaşlar kaç tane sattık? 3 tane erik sattık arkadaşlar. Toplam 30 lira kazandık. Tezgahı topladık. Eve gidiyoruz. Bir tanesini satamadık. Onu da yiyeceğiz. Hadi bay bay. Bir şey demek istiyor musunuz?
Güzel.
20 lira mı?
Bu video öbür videolara şuradan ya da ya ben bay bay.
Arkadaşlar.